Sekiz, dokuz, on,
İnternette atayım.
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz,
Para sayıyor. Para sayıyor. Sen şunu tut, ben müşteriye bakayım.
yirmi,
iki lira versen lira var mı?
Şunu tut, şunu.
Liram var mı?
Şunu tut.
yirmi,
Şunu tut, ben müşteriye bakayım. Elini çek.
yirmi bir,
İnternete at ha.
yirmi iki,
Manyak mıdır ya?
yirmi üç, yirmi, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört,
Bugün nasıl satım bu?
otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk,
Vay maşallah.
kırk üç, kırk bir, kırk bir buçuk, kırk iki, kırk iki buçuk, kırk üç, kırk üç buçuk, kırk dört, kırk dört buçuk, kırk beş, kırk beş.
Bugün kıymetini al satı kırk beş lira. Hayırlı olsun.